Merhaba, bugün sizlere etli Kayseri mantısı yapacağım. Ee, ben hamurumu üç beze olarak yapacağım. Ee, o yüzden her bir beze için birer yumurta kullanıyorum. Yani üç beze yapacağım için üç tane yumurta ekledim. İçerisine de yine her bir beze için bir çay bardağı su. Ben yine üç bezeden yapacağım için üç çay bardağı su ekledim. Evet, tuzumuzu ekliyoruz ve ondan sonra yumurta suyumuz, tuzumuz, ben tuz katmadım. Güzelce karıştırdıktan sonra içerisine ununu ekliyoruz. Bu hamur çok sert bir hamur olacak. Yani mümkün olduğunca sert yoğuracağız ve açarken de sertliğinden dolayı e, mümkün olduğunca unlamayacağız hamurumuzu. E, hamur yani yufkamız unlu olmayacak ki pişirirken de unlu unlu olmasın diye. Daha berrak bir e, mantı elde edeceğiz. Önce cıvıkken e, yumurtayı, suyu, unu bir e, güzelce özleştirelim. Daha sonra un ekleyeceğim. Hamurumuzu masanın üzerine alacağım ve bir de orada yoğurmaya devam edeceğim. Şu kalan parçalarımızla beraber. Hamurumuz yoğurdukça cıvıyor. Gerekirse daha un ekleyeceğiz. Bakın cıvıdı. Daha un ekleyeceğim. Hamurumuz yine cıvıdı. Yine un atacağım. Hamurumuz yine cıvıdı. Yine un atıyorum.
Hamurumuz hazır. Şimdi hamurumuzu keselim. Normalde bunu üç bezelik diye ayarladım. Ama daha küçük açıp daha rahat olmasını istiyorsanız daha da küçültebilirsiniz bezelerimizi. Bakın kestiğimiz zaman sanki pişkin ekmek gibi. Bakın bu şekilde keseceğiz hamurumuzu. Yani sert olması gerekiyor. Görüyorsunuz şu an hiçbir şekilde şeklini bozmadı. Sert olmasından dolayı. Evet, üç beze dedim ama e, neredeyse dört bezelik oldu. Tabii bu e, büyük beze açmış olsak o zaman e, ne olacak? üç tane olacak. Evet, bakın şu an bu elim kadar bir bezeden dört tane çıkıyor. Biraz daha büyük olursa üç beze olur. Şimdi bunları bezeleri yaptıktan sonra üzerine örteceğiz. Ondan sonra bezelerimizi açmaya başlayacağız. Bakın gördüğünüz üzere hiçbir yere de yapışmıyor. Evet, bezelerimiz hazır. Şimdi açabiliriz. Bezelerimizi bir tepsiye kaldırdım ve üzerlerini bir bezle örttüm. Ee, şimdi hamurumuzu açalım. İlk bezemizi açalım. İlk başta biraz unladım. Daha sonrakilerde mümkün olduğunca az un kullanmaya gayret göstereceğiz. Mantımızın daha berrak olması için. Bakın bu ana kadar en baştaki döktüğümüz unla açtık. Şimdi biraz daha açacağım. Ee, unluyorum şu an. Biraz daha aç, açacağım bu unla. Yeterli olacağını umuyorum bu unla. Mantımızın yufkası hazır. Ee, bakın oldukça ince hamurumuz. Çok kalın değil. Ee, şimdi bunu e, oklava yardımıyla, isterseniz sizin aparatınız varsa, mantı kesme aparatınız varsa onunla yapabilirsiniz. Ama ben oklavayı hiza alıp bu şekilde keseceğim. Bakın şu şekilde oklavamı koyacağım bıçakla. Evet, bir hiza kestim. Daha sonra buradan bunu istediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz.
Bu şekilde. Daha sonra yine böyle bu şekilde karşı tarafından çapraz keserek minik minik kareler oluşturacağız. Evet, hamurumuzu kestik. Ee, bakın gayet ince, minik minik hamurlarımız oldu. Ee, şimdi öncesinde ben hazırlamıştım. Ee, kıymamız iki yüz elli gram kadar kıyma. İçerisine ben minik minik soğanlarımı doğradım. Ee, iki baş soğan doğradım. Ee, rendelenebilir ama rendelendiği zaman sulandığından, o yüzden hamurumuz da cıvır. Doğramak, e, yani minik minik doğramak, e, daha akıllıca olur. E, bu şekilde isterseniz içerisine damak zevkinize kalmış, e, toz biber, e, nane, karabiber gibi, e, baharatlar da atabilirsiniz ama benimki sade, sadece et ve yani kıyma ve soğan var içerisinde. Şimdi buradan hamurumdan alacağım. İçerisine kıymalı harcımdan koyduktan sonra bohça yapar gibi bakın bu şekilde hepsini sıkacağım. Yine bakın bu şekilde minik minik mantılarım. Evet, bakın mantım şöyle gösterdiğim zaman baş parmağımla koyduğumda oldukça ufak mantılarım. Ee, bu şekilde hepsini yapacağız. Mantılarımızı sıktıktan sonra bir tencerede suyumuzu kaynattım. Ee, şimdi içerisine mantılarımızı atacağız. Evet, mantılarımızı yavaş yavaş atacağız. Mantılarımızı kontrol ederek, e, pişireceğiz bol su içerisinde. Mantımız pişti. E, bunun tadına bakarak anlayabiliyoruz. Normal makarna gibi pişiriyoruz. Ve şimdi altını söndüreceğim artık. Söndürdüm ve üzerine can suyu dediğimiz soğuk su. Biraz soğuk su ekliyoruz.
Mantılarımızın birbirine yapışmaması için. Ee, bu Kayseri mantısı bu şekilde sulu olur. Şimdi bir kenarda da ben e, önceden e, sıvı yağla salça e, kavurdum ve biraz e, bu mantımızın suyundan içerisine ekleyerek e, durulaştırdım. E, şimdi tenceremizin altını söndürdüm. Daha sonra üzerine biraz soğuk su kattım ve ondan sonra salçamızı katıyoruz ve mantımızı karıştırıyoruz. Evet, Kayseri mantısı bu şekilde oluyor. Arkadaşlar, hepimize afiyet olsun.